Terlikler veya ayakkabı içlikleri veya ameliyatla.
Veya ameliyatsa, evet.
Evet. Ee, hocam bir de bu bunun yanında izleyicilerimizden ağırlıklı gelen sorulardan birisi de e, hocam ayakta oluşan mantarlar için ne tavsiye edilir sorulardan biri.
Hı hı. Tabii.
Ee, erkeklerin en büyük sıkıntılarından biri.
Mantar oluşmasının en önemli sebeplerinden biri çok antibiyotik kullanmak.
Evet.
Bakın, antibiyotik deyip geçmeyin. Beni de antibiyotiklere kafa, <laughs> kafayı takmış biri olarak görmeyin.
Düşman olarak. <laughs> Evet.
Aslında taktım. Neden? Çünkü çok yanlış kullanılıyor. Yani bizim bir birey olarak görevimiz iyilikleri öğütlemek ve kötülüklerden sakındırmak. Bu yanlış kardeşim. Bu yanlış. Yanlış kullanılıyor. Antibiyotikler kullana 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 kalın bağırsakta dost bakteri kalmıyor. Kalın bağırsağımızda iyi ve kötü bakteri dengesi var. Kötü kim?
Evet.
Kötü kandida denen bir mikrop. Kandida.
Evet.
İyiler kalmayınca ortalık kötülere kalıyor. Onlar bayraklarını dikiyorlar. Ulubatlı Hasan'ın bayrağı dikti. Bura diyorlar bizim. Ve bu mikroplar kadınlarda gidiyor, yumurtalıklara yerleşiyor, miyom yapıyor. Yumurtalık kisti yapıyor. Efendim pamukçuk yapıyor, ta ağzımıza kadar geliyor.
Evet.
Ve gidiyor ayaklarda da mantar yapıyor. Mantarın temelinde çok antibiyotik, gereksiz antibiyotik kullanmak var.
Evet.
Peki ne yapabiliriz? Bir kere hijyen çok önemli. Sık sık çorap değiştirmek. O bölgeyi nemli tutmamak. Onun dışında hekim arkadaşlarım verdiği merhemler yeterli olur. Ama illaki bir bitki diyorsanız en iyi mantar ilaçlarından bir tanesi meyan köküdür.
Evet.
Bir meyan kökü çay demlersiniz ve ayağınızı onun içerisine koyarsınız. Bu harika bir mantar ilacıdır.
Meyan kökü.
Meyan kökü tabii.
Bunu yine demleme yaparak e,
İçmiyorsunuz ama ayağınızı koyuyorsunuz. E, Bir de sarımsak Muratçığım. Sarımsak.
bir de sarımsak.
Mesela sarımsak yağları var. Ha, kokusundan rahatsız olmazsanız o sarımsak yağlarını o bölgeye <laughs> mantar o kokulardan kaçar gider yani.
Çivi çiviyi söker tarzında <laughs> o kokudansa sarımsak kokusu daha iyi olur. <laughs> Evet, ne kadar güzel hocam. Sarımsağı zaten kolesterol düşürülmesinde kullanıyoruz.
<laughs> Hı.
Ee, meyan kökünü de zaten çiğneyerek sigara bağımlılığından kurtulabiliyoruz. Bir de bunları alıp kaynatarak veya demleyerek, özür dilerim, demleyerek e, ayaktaki mantardan kurtulabiliyoruz.
Evet.
Bitkiler bize bayağı bir şifa kaynağı oluyor.
Zaten bu merhemler sarımsaktan türetilmiştir, onu da söyleyeyim.
Enteresan.
Ya ilaçların çoğu bitki, ya bu, bu bilinmiyor. Mesela bazı bilim insanları çıkıyor, diyor ki kasıla kasıla ben bitkilere inanmıyorum.
<laughs>
Ya niye inanmıyorsun? İlaçlar zaten çoğu bitkilerden yapılmış. Yapılıyor hala.
Evet.
Yani çıkıp böyle bir, bir bilim insanı sıfatıyla, edasıyla böyle saçma sapan bir şey söylenebilir. Yani bu, bence doğru değil bu. Ben buna katılmıyorum.
Evet.
Şimdi e, yine izleyicilerimizin soruları var. Sorular da çok çeşitli. Aslında birbirine yakın soruları bulmaya çalışıyorum hocam.
Bir soru geldi galiba.
Bu noktadan. Evet, yine bir sorumuz var. Ee, hocam karaciğer siroz hastalığı ile ilgili tavsiyeleriniz ne olabilir?
Hı-hı.
Bitkisel olarak, fitoterapik olarak.
Tabii. Fitoterapi karaciğerde çok etkilidir. Çok faydalıdır. Çok yararlıdır.
Evet. Bu karaciğer siroz hep duyuyoruz hocam. Bu alkolden mi kaynaklanıyor yoksa
Tabii. Bir sebebi. Yani bakın karaciğer çok önemli bir organ.
hiç alkol almayan bir insan da buna şey yapabilir, yakalanabilir.
Çok ilaç içer. Çok ilaç içer.
Evet. O da bir sebeplerden birisi olabilir.
İlaç tabii tabii ilaçlar ilaçlarda da siroz var.
Genetik olabilir mi hocam?
Genetik değil de daha çok şöyle baştan alalım. Şimdi bizim karaciğerimiz vücudumuzun en önemli organlarından biri. Görevi ne? Detoksifikasyon. Nedir bu? Detoks yapma. Kanı temizleme. Yani izleyicilerimizin anlayacağı düzeyde konuşuyorum. Kanı temizleme.
Evet.
Bedeni toksinlerden arındırma.
Evet.
Şimdi pek çok da iç salgısı, mesela lenf sıvısını salgılıyor, kolesterolü salgılıyor, e, sindirim sistemini düzenliyor. Pek çok önemli görevleri var.
Evet.
Karaciğerin en önemli düşmanı hepatit. Karaciğer iltihabı yani. Türkçesi bu. Bir mikrop var hepatit isminde. A'sı, B'si, C'si çeşitli varyasyonlar var. <clears throat> Bu genellikle diş hekimlerinden geliyor yapılan araştırmalara göre. Yani siz çok sağlıklısınız ama diş hekiminiz gerekli sterilizasyonu yapmıyor. Çekerken bir başkasının hepatiti size geçebiliyor. AIDS gibi düşün ya da bulaşıcı bir hastalık gibi düşün.
Evet.
Başka anneden geçiyor. Anneden çocuğuna geçiyor. Başka cinsel temasla geçebiliyor bu hepatit.
Enteresan.
Bu geçtikten sonra karaciğere yerleşiyor ve bu bir virüs.
Evet.
Virüsler bakteri gibi değildir. Bakın virüsler, bakteriler, mantarlar, amipler. Dört tane belli başlı mikrop grupları.
Evet.
Virüsleri öldürmeniz neredeyse imkansız. Virüsler yatar, uyur, sizin bağışıklığınız, direncinizin düştüğü an hortlar. Uçuk gibi. Gece korkuturlar Murat'ı, sabah şurasında bir uçuk çıkar. <laughs> Bunun gibi yani. Konuyu fazla dağıtmayalım.
Zaman zaman oluyor.
Evet, <laughs> oluyor.
<laughs>
<laughs> Konuyu fazla dağıtmaz isek karaciğeri destekleyen bitkilerimiz var.
Evet.
İşte bu karaciğerde hepatit ya da başka bir iltihap ya da başka bir çok alkol alma ya da çok ilaç kullanma sebebiyle biz buna karaciğer fonksiyon bozukluğu diyoruz.
Evet.
Karaciğer görevini yapamıyor.
Evet.
İflas etmiş yani. Karaciğerin en önemli görevlerinden biri albümin denen bir maddeyi üretmek.
Evet.
Albümin. Bu albümin görevi hücre içindeki suyu hücre içinde tutmak. Bakın burası çok önemli. Şimdi nereye geleceğim?
Evet.
Albümin üretilmediğinde hücre içindeki su hücreler arasına çıkar. Ve ne olur? Siroz hastaları neden karnı şişer?
Bu işte. Karaciğer albümini üretemez. Albümin hücre içindeki suyu tutamaz ve hücreler arasındaki su, hücre içindeki su hücre arasına çıkar ve siroz hastalarının karnı şişer.
Evet.
O da şiddetli ateş, iltihaplanma yapar.
Evet.
Peki karaciğeri nasıl tedavi ederiz? Bir numarada işte o az önce elinde gördüğün tohum ekstresi.
Deve dikeni ekstresi. Tohum ekstresi.
Tohum ekstresi.
Deve dikeninin tohum ekstresi.
Hani dedik ya bitkilerin neresi kullanılıyor? Bitkilerin neresi kullanıldığı neye göre belirleniyor? Bitkinin içindeki etkin madde en çok nerede? Çiçeğinde mi, yaprağında mı, kökünde mi, kabuğunda mı, tohumunda mı, neresinde? İşte bunun tohumunda.
Hmm.
Deve dikeni tohum ekstresi içerisinde silimarin ismini verdiğimiz bir antioksidan madde var. Yapılan klinik testlerin hepsinde bilimsel olarak deve dikenin tohum ekstresinin karaciğerde bir numara olduğunu görüyoruz.
Evet, o zaman izleyicilerimize deve dikeni tohumu ekstratı.
Tabii.
Peki bunu demleme şeklinde yapabilir miyiz hocam?
Kesinlikle bir numara.
Olabilir mi?
Olmaz, tutmaz, tutmaz.
Olmaz. Tutmaz. Evet.
Bırak demlemeyi. Her markada olmaz. Ya ne diyorum, uzak doğu.
Enteresan.
Bakın fitoterapi demek uzak doğudan, Çin'den, Tayvan'dan ekstre getirip de tak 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 kapsüller standardı olacak, standardı.
Ama hocam markalar e, çok tanıdık değil bu noktada. Yani farklı farklı <laughs> markalar var.
Biz tanıyoruz onları. <laughs> Halkımız tanımıyor.
O zaman güvenilir bir eczacıdan e, gidip almak gerekiyor.
Konu tabii tabii tabii. Bir bu. İki, <coughs>
Deve dikeni tohumu ekstratı.
tohum ekstresi çok önemli.
Tamam.
İki, bakın hepatitse hasta, yani sirozu hepatite bağlıysa bu bir virüs enfeksiyonu olduğuna göre seninle ilk programlarda ne dedik?
Buyurunuz. Evet.
Antiviraller, antiviral bitkiler. Bunların başına ne geliyordu?
Evet.
Hadi sana bir imtihan sorusu. <laughs> Melisa. Melisa bir numaralı antiviral.
Evet.
Meyan kökü ve ardıç to...
Ardıç tohumu.
Bravo.
Rica ederim hocam.
Yani bayağı <laughs> hemen yüz yazabilirsin.
<laughs> Ben puanımı hemen yazayım buraya. <laughs> Evet.
Biri de bu. Yani bunları hastalar mutlaka alsın. Peki başka? Direnç. Dirençte ne? Ya Sibirya ginsengi.
Evet.
Burada ginseng var.
Ona da bir bakabilir miyiz hocam?
Gösterin. Tabii. Gerçi bu Kore'de.
Şimdi hocam yanlış anlamayın. Bizim halkımız biraz e, bu tür ekstratlara e, yabancı. Aslında Avrupa'da e, bunu zaman zaman görsel magazinden izleyebiliyoruz, medyadan izleyebiliyoruz.
Tamam olsun.
E, bakıyoruz ekstratlar, özellikle bitki ekstratları kuvvetlice kullanılıyor, bolca kullanılıyor.
Ya devlet ödüyor ne demek? Devlet kabul etmiş.
Evet. Ama bizde bu konuda açık söylemek gerekiyorsa bu ekstratlar e, çok fazla bilinmiyor, çok da güvenilmiyor açıkçası.
Güvenilmemesinin sebebi bunun Sağlık Bakanlığı'ndan alınmaması.
Evet.
Sağlık Bakanlığı aspirini nasıl denetliyor?
Evet.
Yakında bunlar da öyle denetleyecek.
Evet.
Yani bir sene kaldı, az kaldı. Bunların kaliteleri çok çok önemli. Mesela burada ginkgo biloba ekstraktı var. Bak yeri gelmişken yine
Evet. Bunu biraz daha şöyle ön tarafa doğru koysak da çok değerli kameraman arkadaşım.
hemen bu elindeki ginkgo biloba meşhur bitki. Bak bir, bir örnek vereyim.
Şu bitki değil mi efendim?
Tamam. Tam da yer değerine denk geldi.
Evet hocam.
Başta dedim ki fitoterapi bitkiyi haşlayıp içmek demek değildir.
Değildir.
Neden?
Fitoterapi deyince